BTC Haber'de Sanatın NFT Hali programının yeni bölümündeyiz. Hatırlatmamız geliyor. Bildirimleri açın. Zil var orada. Görüyorsunuz zaten hemen aşağıda. Kanalımıza abone olun ve bu bölümümüzü de beğenin. Biz de sevinelim. Mükemmel bir konuğumuz var bugün. Farnaz Ghafouri. Şimdi onunla tanışıyoruz. Hoş geldin Farnaz. Nasılsın?
Merhabalar Cem, iyiyim sen?
İyi. Rahat ol ya.
<laughs> Gayet rahatım.
Lütfen biraz, çünkü şeyden önce böyle çekimden önce hiç gergin değildin.
Evet.
Çekimler böyle yavaş yavaş artık zaman hani yaklaştık.
Sizi görünce ister istemez heyecanlanıyorum.
Hadi canım bırakın <laughs> şimdi. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Güzel gidiyor. Bu hafta okulum başlayacak. Yıldız Teknik'te mimarlık okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Onun yanında The Person Ajansı'yla birlikte NFT çıkartıyorum.
Güzel.
Sonra podcast yapıyorum Keşmekeş adında. Onu daha çok...
Tek kişilik bir podcast değil mi?
Ha evet. Felsefe ve psikoloji üzerine ilerliyor.
Aa güzel.
Evet.
En sevdiğim konular.
<laughs> İllüstrasyon yapıyorum.
<laughs>
Onunla da ilgili bir Farnarts diye tekstil markam var. Öyle.
Aa güzel. Bayağı çizdiklerini aslında bir store gibi satışa sunuyorsun.
Aha, evet. Aha, evet.
Nasıl, ilgi var mı böyle şeylere?
Evet, güzel gidiyor. Hani daha çok orada aslında göstermek istediğim şey sanatın sadece tuvalde, duvarlarda ya da kağıtta, dijitalde değil de insanlar onu tekstilde de taşıyabilir, ruhlarında da taşıyabilir. Buna benzer şeyler. Yani aslında birazcık sanat ve modayı da karıştırarak bir mimar gözüyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ya şimdi mimarlık saydın, tekstil, moda, bir yandan illüstrasyon, grafik, animasyon falan da yapıyorsundur.
Evet, biraz karışık. <laughs> Evet. Evet.
Görmediğimiz tarafı yapıyorsun.
<laughs>
Podcast falan. Yani gerçekten 10 parmağında 10 marifet diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz böyle NFT'nin 101 programı gibiyiz. Artık zaten sen de bölümleri izledin, çalışıp geldin.
Evet, hepsini izledim. <laughs>
Senin NFT ile tanışman veya işte ilk böyle gördüğün ya aslında hani yapılabilirmiş, aslında tam benim kalemime uygun bir şey dediğin zaman ne zamandı ve ne hissettin, nereye gideceğini düşünüyorsun? Böyle komple bir soru sorayım sana.
Aslında pandemide ilk görmüştüm. Yani 2019'du sanırım. Twitter'da hatta o maymun koleksiyonunun çıktığı zamanlar.
<laughs>
Başta birazcık bir garip geldi. Hani bunlar ne diye. Ama artık yavaş yavaş sonuçta modern insanlar olduğumuz için ve her şey de artık sanatla moderne doğru ve dijital doğru gittiği için açıkçası çok güzel ve önü açık olarak bakıyorum. Ne kadar da artık bazıları bu piyasa bitti dediyse de bence önü açık yani.
Evet, böyle ikiye ayrılmış bir durum var değil mi?
Evet.
Yani
Bence o sevmeyenler de, yani kötü şeyler söyleyen insanlar da aslında diğerlerinin moralini bozup onları <laughs> işten bıraktırarak bir şeyler belki yapmaya çalışıyorlardır.
ya evet, bir aşağıya çekme durumu da var.
Evet.
Özellikle Türkiye'de böyle ya olmaz o iş falan filan diyen çok adam var.
Aynen. Sonra kendisi gidiyor yapıyor.
Özellikle sanatta biz böyle, yani ben de hani birazcık burada Hani keseri kendime yontarak söyleyeceğim.
<laughs>
Çok böyle etrafımızda ya olmaz, yapılmaz o, işte oradan bir şey olmaz falan diye.
Evet, evet.
Senin etrafında da vardı mı böyle insanlar? Seni bu aşağıya çekmeye çalışan.
Evet. Ama yukarı çekenler de var. Cem Güventürk gibi, evet.
Muhakkak.
<chuckles>
<laughs> Beni övmeyeceğin konusunda anlaşmıştık çekiyorum.
Hayır, ben bunu anlatmadan geçemeyeceğim ama.
Hadi anlat. Hadi.
Bizim seninle tanışmamız, evet.
Cem Güventürk övülüyor diye şuradan.
<chuckles> Belki hatırlıyorsundur yani belki de hatırlamıyorsundur. 2017'de üniversitede tam proje dersinde bir arkadaşım senin kitabını bana, küçük kitabını getirmişti. Bu karikatüristi evet, tanıyor musun diye.
Sanki sen aynı ben.
Ben hiç o zaman senin adını duymamıştım. Zaten daha Türkiye'ye ilk gelmiştim. Neyse baktığımda bayağı böyle sevmiştim ve o zamanlarda psikoloji olarak gerçekten kendimi kötü hissediyordum ve oha hani bu adam nasıl ben olabilir diye düşünmüştüm. Sonra senin TEDx konuşman vardı. Oraya geldim arkadaşım Deniz'le beraber.
O sen miydin? Gelen iki kişiden biri falan.
<chuckles> Ve var ya hayatımda ilk defa gerçekten biriyle, hani ünlü biriyle fotoğraf çektirmek istedim.
<laughs>
Ve bayağı bir sıra bekledim. Şimdi ağlamaya başladım.
Harbiden ben de ağlayacağım.
Ve sana çizimimi göstermiştim ve sen bana şey demiştin, işte çok güzel, çok yeteneklisin ama daha işin var dedin. Daha çizgilerin oturmamış ve şu an karşındayım.
<laughs>
Ve ondan sonra 2 sene sonra ve o konuşma o kadar beni etkilemişti ki hani hiçbir şekilde pes etmeyin, hani uykusuzlarla ilgili anlattığın şeyler, işte çizimlerini şeylerin arasında koyup onları göstermem falan.
Evet.
Sonra 2 sene sonra ve öğrenci olduğum zaman da o zaman hani daha para da kendim kazanmıyordum. Aylık paralarımı toplayıp senin atölyene gelmiştim, karikatür atölyene. Ve bana evet orada bir çizim yapmıştın. Hatta taraş diye bir Farsça kelime ben sana öğretmiştim.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Ondan sonra da buralara kadar geldim.
Yani aslında kariyerinde böyle bir küçük de olsa bir dokunuş muhakkak.
Küçük değil, bence bayağı büyük yani.
Teşekkür ederim ya.
Ben teşekkür ederim.
En sevdiğim bölüm oluyor.
<chuckles>
Buna devam edebiliriz. Bittikten sonra da böyle program bittikten sonra da bunu anlatmaya devam. <laughs> Şöyle, şimdi biraz NFT'ye geri dönelim. Sen de böyle takip ediyorsun, bakıyorsun işlere, neler yapılıyor. Senin böyle gözüne çarpan şu iş iyidir veya ben de şöyle bir şey yapsaydım veya ben de şöyle bir şey yapmalıyım diye böyle iç geçirdiğin projeler var mı? Bir de şeyi soracağım. Sen böyle kendi işlerini üretirken ya form olarak, renk olarak, kompozisyon olarak nelerden besleniyorsun, nelerden yola çıkıyorsun? Onları da bir anlat bize hadi.
Kendimle ilgili şöyle, benim beslendiğim ya da ilham aldığım şeyler genelde daha çok kendi hayatımla ilgili. İşte o bahsettiğim yıllar 2017-2018'de çok ağır bir depresyon yaşıyordum. Ve o dönem böyle bir şeyleri iyileştirmeye aslında çalışıyordum ve insanlara, hani anneme babamla da çok yakın olmama rağmen anlattığım halde kimse anlatmıyordu derdimi.
O dönem işte kendim bilmeden sanat terapisi gibi kendime bir şey yapmaya başladım.
Yani sanatın iyileştirici tarafını kullandı.
Evet.
Hı hı.
Ve hatta çizimlerimde genelde böyle balık şekli var, balık figürleri var.
Hı.
O dönem o kadar çok böyle kendimi üzgün hissediyordum ki ve işte bir yakın arkadaşımı kaybettim benzer olaylar olduğu için. Artık beynim beni korumak için unutkanlığa başlamıştı ve bir süre sonra artık böyle kendiliğimi bazen unutuyordum. Oradan işte balık figürü var. Hani ne olursa olsun unutuyor ama yine de evet.
Beynin böyle bir özelliği mi varmış? Şeyleri. Kötüyü unutturma.
Evet, evet.
Yani bu da geçer bir nevi.
Evet. Yani artık beynin seni koruyabilmek için, seni acı çektirmemek için onları arka plana atıyor ve sen onları çok böyle detaylı hatırlamıyorsun. Genelde böyle hep iyi şeyleri daha böyle net hatırlıyoruz ya. Benim artık o net, hani iyi şeyler o kadar azalmıştı ki <laughs> tamamen artık silmişti. Neyse oradan yola çıkarak işte okuduğum kitaplardan, film çok sevmiyorum ama daha çok İran sineması çok hoşuma gidiyor.
Abbas Kiarostami.
Evet ve Asghar Farhadi gerçekten benim için çok ilham verici sanatçılar.
Yani mesela böyle Kiraz'ın Tadını izledikten sonra ya şu sahne var ya mükemmel çizilir falan diye böyle gaza geldi.
Evet, evet. Oluyor, evet, gerçekten oluyor.
Ben de çok oluyor.
Onun dışında NFT ile ilgili renkler benim mimarlıkta da öyle. Birazcık da İran'ın kültürü verdiği şey, bizim seramikler ve halılarımızın belli renkleri var.
Hı hı.
İşte kırmızı, mavi, yeşil ama hep böyle canlı renkler ki benim çizimlerime de baktığında genelde o canlı renkleri daha çok görüyorsun. NFT'leri de şu an daha yayınlanmadı ama yapım aşamasında iPad'de Procreate programını kullanıyorum. Layer'la ilerliyorum. Başta işte bir base çalışıp onun üzerine işte ağız geliyor, burun geliyor, gözler geliyor, saçları geliyor ve diğer aksesuarlar ki zaten sonrasında başka bir programla yapılıyor.
Bu arada birkaç tane böyle Faces of the Future'dan buradan geçiyor şu anda böyle fışt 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 diye.
Evet. <chuckles>
O yüzden senin de anlattıklarını böyle destekler şekilde birkaç görselimiz var aşağıda.
Evet.
Seninle ilgili şimdi bir trivia bilgi var. Sen aynı zamanda ünlü mentalist mi diyelim, sihirbaz demeyelim. Aref Ghafouri'nin aslında kız kardeşisin.
Evet.
Nasıl aranız?
İyi, çok iyi. Yani abiden ziyade daha çok yakın arkadaşım gibi ama tabii abilik yaptığı zamanlar da oluyor yani.
Buraya böyle araya şey koyalım. Birazdan Farnaz bize Aref'in sırlarını açıklıyor gibi bir şey koyalım.
<chuckles>
Gerçekten yani senin de böyle bildiğin işte ya da böyle çok ulan bu nasıl oluyor falan diye şaşırdın. Gösteride falan vardır muhakkak.
Çok var, evet. Ama en çok böyle etkilendiğim
Bize sır açıklayacak mısın peki?
Kızar mı çok?
Yani <chuckles>
Var mı gerçekten bildiğin böyle aa bu şöyle yapılıyormuş falan?
Yani sırlar çok, hani zaten eğer biri uçabiliyorsa ya da ışınlanabiliyorsa zaten yani çok açıklaması yok. Hatta Cem Yılmaz'ın bir bununla ilgili bir gösterisi var. Zaten adam uçuyorsa peygamber olduğunu açıklar yani. Tabii ki bir sırları var ama bence orada önemli olan şey daha çok nasıl gösterdiğin, hani nasıl onu icra ettiğin, sanat daha çok önemli. Hani örnek veriyorum, çizimde de hani biz Procreate kullanıyoruz. Aslında kolaylaştırıyor. Ama önemli olan onu nasıl kullanabildiğimiz, renkleri nasıl kullanabildiğimiz. Abiminki de benzer bir şey. Sonuçta bir sanat yapıyor. Tabii ki sırlar var. Hani bazılarında yok ama olanları da öyle bir kapatman lazım ki o insan bakınca senin gerçekten o güce sahip olduğunu düşünmesi lazım. Ama tabii ki bildikleri var ama açıklamam. <chuckles>
<laughs> Tamam, belki bana sonradan ya şu şöyle oluyor deyip. Ben çünkü gerçekten çok ilgiliyim.
NFT'leri satarsak açıklarım.
<laughs> Tamam. Şey de soracağım şimdi. NFT'yi aslında bu senin ilk projen. Yani ilk koleksiyonun.
Hı hı, evet.
Dışarıdan böyle senin tekil işlerin mi? Yani birebir bir sürü işim var.
Hı hı.
Ya bunları da acaba ben tek başıma bu birebir işlerimi de NFT yapmalıyım diye düşünmedim mi hiç? Neden bu zamana kadar bekledin? Çünkü bayağı oluyor, NFT ile tanışmanın üzerinden de bayağı geçti.
Evet, aslında birkaç denemem olmuştu ama onun yani hem sanatçı olup aslında artık NFT birazcık galeri şeyine dönüyor ya, hani artık hem galerici sensin hem işte çizen sensin.
Evet.
Açıkçası birazcık o bahsettiğim işte podcast, marka, okul olduğu için hepsiyle kendim tek başıma uğraşamadığım için The Person ajansıyla da tanıştıktan sonra hani çizmesini ben çiziyorum. İşte reklam, diğer kısımları da onlar ilgilenmesi bana daha profesyonel geliyor.
Biz zaten galiba sanatçılar olarak hani tamam iş istediğimiz gibi olsun, istediği kadar iyi olsun ama onu promo etme, onu anlatma, işte ne bileyim birine gösterme, birine ulaştırma konusunda aslında sıkıntı yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Sen nasıl üstesinden geliyorsun bunu? Mesela sosyal medyayı falan nasıl kullanıyorsun?
Sosyal medyayı ben daha çok
Onlarla da ilgili mesela eleştiri var. Yani işte NFT için özellikle söylüyorum yani. İşte ya benim NFT'mi işte Instagram'da paylaşmış. Halbuki sahibi benim. Yani bir tane var o NFT'den. Ya biricik bir iş ama sahibi benim. Ama işte ne bileyim fiziki olarak birine başka birine de satılmış bir printi başka birine satılmış.
Hı hı.
Ya burada da aslında bir ahlaki bir durum çıkıyor ortaya.
Evet, evet.
Sen nasıl bakıyorsun buna?
Yani açıkçası ben kendim zaten paylaşıyorum kendi çizimlerimi de ama NFT olayı burada hani Nasıl söyleyeyim? Sanki böyle bir kıyafetin resmini bir yerde paylaşıyorsun. Bir de o kıyafetin sahibi var gibi.
Hı hı.
Herkes o resme tabii ki sahip olabilir. Hani belki biri gidip bile printini alıp duvarına da asabilir.
Hı.
Ama gerçekten ona sahip olan, hani şey gibi çok ünlü bir marka var. Çakmasını herkes giyer ama orijinali bir tek kişide olur. O da onun gibi bir şey yani.
Şimdi biraz sanatına da dönmek istiyorum. Face of Future'ın örneklerini gördük biraz önce. Bundan önce bir koleksiyon fikrim var mıydı? Veya bir koleksiyon yapsam işte şöyle bir şey olurdu diye bir planım var mıydı? Yani The Person Agency ile okey, birebir böyle çalıştık, işte ortaya güzel de şeyler çıkıyor. Ama mesela şu işim NFT olarak olsaydı, birebir de olsa çok böyle ilgi görürdü, satardı, işte koleksiyonerlerin böyle radarına girerdi dediğin çok sevdiğin bir işin var mı? Onu da gösterelim burada.
Evet, hatta göstermiştim abimin figürünü mesela çizdiğim, işte boynunda yılan var. Mesela o hatta bir koleksiyon, yani çok fazla sayıda değil de bir 20-25 tane mesela o karakterden var. Bir balık serisi var. Tabii ki düşünüyorum onları da, hani bu koleksiyon bittikten sonra onları da NFT yapmayı düşünüyorum.
Balık deyince balıklara da böyle bir özel bir ilgin olduğunu biliyorum.
Evet.
Şimdi geçen programda da Büşra Suaydar'la konuştuğumuzda o da kuşlarla çok alakalı bir sanatçıydı. Senin böyle balıklarla özel ilgi alanına girmesi, senin balıklarla özel bir bağ kurmana sebep olacak bir anın, bir anekdotun var mı bir şey?
Bahsettiğim gibi işte o dönem gerçekten unutkanlık vardı, yani oluşmuştu. O dönem yani anıları belki unutmak güzel bir şey ama benliğini unutmak zor bir şey.
Unutmak iyi bir şey mi ya?
O da birazcık hani ben yabancı olduğum için Türkiye'de ne kadar da şu an kendimi buraya ait hissetsem de sonuçta İran Azerisiyim ve bir şekilde burada o ilk özellikle senelerde o gurbeti hissettiğim için ve ailem, hani annem babam İran'daydı ve böyle gerçekten bir okyanusta tek balık gibi hissediyordum. Oradan çıkan bir şey ve yani balık her şeye rağmen her yerde yüzüyor ya, hani belki küçük bir havuzda da yüzüyor, okyanusta da yüzüyor. Yani hayatımda genelde kendimi o yüzden balıklara benzetiyorum. Ama çok böyle balıkların <laughs> özellikleriyle falan çok bir ilgim yok yani.
Anladım. Ya şeyi de merak ediyorum aslında. 18 yaşına kadar aslında İran'da büyüdün.
Hı hı, evet. Hı hı, evet.
Sanat, bir sanatçı olarak, bir kadın sanatçı olarak oradaki sanata bakış, üretilen sanat eserleri, buradakiler böyle bir teraziye koyduğunda nasıl farklılıklar var? Seni böyle cezbeden avantajlar, dezavantajlar. Yani o ayrımını nasıl yapıyorsun İran sanatıyla Türk tarafındaki sanatı?
İran sanatı zaten hani Perslerden evet gelen bir şey var ve Farsça dili olarak da zaten hani benim için gerçekten hani eğer İran uyruklu biri de olmasaydım ikinci dil olarak öğrenmek istediğim dil Farsça olurdu.
Çok zengin bir sanat olduğunu biliyorum.
Çünkü gerçekten aşk dili gibi ve hani şiirleri mesela Hayyam'ınkini okuduğumda ya da Mevlana'nınkini okuduğumda Farsça okumakla İngilizce ya da Türkçe okumak çok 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 farklı şeyler. Sanatla da ilgili eğer çizim ya da işte resimlerle ilgili yorum yapacak olursam açıkçası İran'ın sanatına baktığımda bir hüzün ve bir üzgünlük var ama o üzgünlüğün içinde de kullandıkları renkler o kadar neşeli ki birazcık da açıkçası İran'ın şu anki halini gösteriyor. Hani üzgünlük var ama yine de içinde ümit gözüküyor. Ama tabii ki Türkiye'de de çok değerli olan sanatçılar var yani ve çok değer gören sanat da var yani.
Ya İran'da böyle seni besleyen, sanatına çok işte katkı verdiğini düşündüğün veya işte seni başka böyle disiplinlere de yönlendiren, bilmiyorum hat falan ilgi duyuyor musun?
Evet, küçükken.
Ebru, işte gravür vesaire.
Evet, evet.
Seni böyle yani oradaki böyle o sanat kıvılcımını harlayan başka disiplinler de var mıydı? Yoksa hep böyle ben zaten bunu yapacağım mı diyordun? Ki öyle şeyler yapmıyorsun, her şeyi yapıyorsun sanırım.
Açıkçası birazcık da benim sanata başlamam babam hani çok yardımcı oldu ve çok bana destek oldu. Hani küçüklükten beri işte hani ilkokulda hani resim kursuna götürüyordu. Ondan sonra piyano, orga gittim, gitara gittim, dansa götürüyordu.
Bir şekilde bir sanatçı olacaktın yani.
Evet ve hani annem de tabii ki aynı şekilde ama hani babam da işte sürekli edebiyatla uğraştığı için, yazarlık yaptığı için hani onlar zaten sürekli ben onları evde gördüğüm için hani ister istemez mesela babam da evet, mesela küçükken hatırlıyorum babamla gidip hani taş topluyorduk.
Hı hı. Evde sürekli bir yaratım süreci var yani.
Hani babam benle oturup mesela taşları boyayıp hani üstüne işte karakterler falan ki hala gittiğimde bile hani 65 yaşında olmasına rağmen hala yapıyoruz birlikte.
Harika etkinlik.
Sanatçı olarak da çizer Rauf Haghighi şu an ismi aklıma geliyor. Bir de Şaceryan var bizim ve Mohsen Namcu. Onlar da müzisyen olarak yani sözleri, ses tonları gerçekten bana çok ilham oluyor.
Ben de Samet Behrengi <laughs> Küçük Karabalık'tan bir örnek vereyim.
Evet, o zaten ayrı, evet.
Gerçekten harika. Yani küçüklükte zaten okuduğumuz böyle kitaplar, işte izlediğimiz filmler vesaire aslında hiç böyle o dönem izledik geçti gibi hissetsek de böyle muhakkak böyle beynin arka tarafına böyle attığımız, daha sonra böyle zamanı geldiğinde kullandığımız şeyler gibi.
Bir yerde kalıyor, evet, evet.
O anlamda bana çok kıymetli geliyor. Bu arada abinle ilişkini birazcık kıskandım çünkü benim ablamla ilişkim tam tersi. Yani özellikle bu okul dönemlerinde falan bana böyle resim derslerinde, yani kendi resim derslerinde, bizim aramızda 5 yaş var.
Evet. <chuckles>
Kendi resim derslerinde resim ödevlerini bana yaptırırdı, tamam mı? İşte bir şey çizilecek, Cem çiz falan. Ben bütün yani ortaokul, lise Resim derslerini, bütün ödevlerini ben yaptım ablamın.
<chuckles>
Ve ya işin kötü tarafı hep böyle sürekli olmamış, şunu şurasını mavi mi yapsaydın, şunu şurayı sil bence, kaldır falan.
Revize geliyordu sürekli.
O gün bugündür böyle aslında benim böyle kariyerimi hazırlıyormuş gibi hissediyorum. Yani sürekli revizyon veriyor.
Evet.
Ha tamam, bunu zaten ablam da beğenmezdi falan diye böyle şu anki kariyerimi hazırlamış gibi hissediyorum. Son bitirmeden önce bu son zamanlarda İran zor zamanlar geçiriyor aslında.
Hı hı.
Bayağı böyle zaten gündemde de olan çok fazla kötü haber duyuyoruz. Var mı senin bununla ilgili bir mesajın, söylemek istediğin herhangi bir şey? Daha sonra da bitirelim.
Zaten bugün burada olmak benim için çok zordu. Geçen hafta gelemedim, iptal ettirmek zorunda kaldım. Umarım her şey olması gerektiği gibi olur ve umarım, yani şu an ben de ne kadar da burada olsam yine kalbim İran halkın ve özellikle İranlı kadınların yanında. Umarım en güzel şey olur ülkem için ve bütün dünya için. Bu kadar.
Ya çok teşekkür ederiz. Zaten normalde yani Farnaz aslında biraz son durumlardan dolayı üzgün olduğu için bu çekim, bu bölüm çok daha önce yapılabilirdi.
Ben teşekkür ederim.
Ama onun gerçekten kafasını toplaması ve sanatına, yaptığı sanatı anlatmasına daha müsait olduğu bir ruh halinde onu davet etmek istedik, konuk etmek istedik. O da sağ olsun yine de kırmadı bizi, geldi, sanatını anlattı, yapmak istediklerini anlattı. Tekrardan çok teşekkürler Farnaz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin, bizi aydınlattın. Çok başka, çok güzel bir sanatın var. Devam edeceğini zaten biliyoruz. Çünkü biz sanatçıları böyle biz ne kadar sanatı bıraktık falan filan desek de sanat bizi bırakmıyor.
Olmuyor, evet.
O anlamda çok kıymetliydi katılımın. Tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hatırlatmamızı yapalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve lütfen bildirimleri de açın tabii. Sanatın NFT halinin bu bölümünde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.